Merhaba arkadaşlar. Bugün kışlık domates konservesi yapıyoruz. üç kasa domatesden hadi gelin nasıl yaptığımıza bakalım. Şimdi domateslerimizi yıkayacağız. Ondan sonra soymaya başlıyoruz. Kimini elde tahtada doğrayacağız. Kimini de makinede çekeceğiz. Et makinesinin iri kısmıyla.
Yeşilliklerin sallandığını.
Evet, burada soyuyoruz. Soyduktan sonra doğrama işlemine geçeceğiz. Birazını da makinede tabii ki çekeceğiz. Hepsi elde olmuyor. Burada da makineyi çalıştırıyoruz. Makine sesi biraz kötü çıkıyor ama yani bizi idare ediyor. Biraz sesi belki çıkabilir.
Oraya.
Burada da tencerelere koyduk. İçine tuz atıp kaynatıp konserve şişelerinin içine koyup ağzını sıkıca kapatacağız.
Tamam, yeter.
Fazla çıkmıyor ama bir kış boyunca yiyeceğiz biz bunları.
Bunlar mı? He, onları da koy.
Onun arasında koymayak dur.
Kaynattıktan sonra üstüne tuz atıyoruz. Ondan sonra şişelere
Niye?
İşte.
koyup ağzını iyice sıkı kapatıyoruz.
Hele büyükleri doldurak da. Yetmezse.
Bir taraftan kavanoz kapaklarını kaynatıyoruz.
Tabii bu sıkma işlemini de babama yaptırıyoruz.
Ee, böyle bayağı bir yapıyoruz yani bunu bir kış boyunca yemek için.
Neyi sıkayım?
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.